He? Sorun yok aslında ya.
Ben işte tekin toplayayım, sen toplama kanka.
Sen toplamadıysan ne olur abi?
Aldı. Oo.
O da
Bu tral herhalde kanka. Oy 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 oy.
Bu çok, çok kısmı olur mu? Çok ince ipin senin.
Kanka bu farklı bir şey.
Tamam yavaşlayacak şimdi. Tekneye doğru. Öyle sen topla kanka.
Kuzu mu kanka? Kuzu herhalde.
Abi.
Bu adam bizi görüyor değil mi ya?
Böyle şey, kara değil mi? Benim korkumdan. Çok çıkıyor şöyle. Bekle çekeyim ama. Tamam şey bir var.
Tamam.
Sıkıntı yok. Bence gayet ağzına güzel oturdu.
Oturdu oturdu da şey.
Acele etmeden sonra.
Hmm.
Hadi. Benim kesin gitti kara tral ya.
Hı?
Kara tral. Yani başka bir şey olmaz artık. Bayağı bir.
Geldi.
Palaz da olabilir zaten.
Bence palaz kanka.
Palaz olabilir çünkü kafaları ne gözüküyor.
Benim tral ya.
Yok kanka tral değil.
Palaz olabilir ya.
Şey de olabilir. Kofana da olabilir.
O da olabilir, palaz da olabilir. Baksana hala kalam alıyor.
Kofan olsa çıkardı suyun içine ya.
Ne var şey mi ki? Geldi mi sence?
Geliyor artık. Hadi abi.
Oy. Geldi mi? Bana müsaade etseniz oradan.
Dur, bakın çekin. Ha geldi geldi. Gözüktü. Sanırım sıra.
Ya aman abi. Ben kamerayı sıkma.
Gayet iyi böyle.
Abi sıkmasak yeter. Yeter.
Ananı sikeyim.
Siktir ya.
Siktir be.
Ya ananı sikeyim ben tam dedim ya.
Vallahi ya. Of.
Ya amına.